<laughs> Kapasiteniz yetmez.
Evet, evet.
Büyük koş koş bir şey olmaz.
I smoke it out.
Dropping smoke.
Okay. Gitme oraya gitme. Gel gel. Birim site'de.
Vurup kaçacağım. Soldan girdi ama.
Minus eighty Jett, Jett is low.
Ne yaptın lan sen? Rotate rotate. Go A. Jett.
Jett, Jett was A.
Rotate.
Dümbük.
One enemy remaining.
Helal lan sana çocuk.
Ananın ama orospu çocuğu.
<laughs>
Altıma sıçtım ya.
Heal niye almadın? Satıyorsun ha.
Spike planted.
Ultim var.
Heaven'a bakıyor.
Heaven'a bakıyor orospu evladı.
<laughs> Bu nasıl hitap ananı sikeyim ya.
Bıraktı, Heaven'a bakmayı bıraktı.
C T area. Jett. Heaven.
Heaven'a, Heaven'a, Heaven, Heaven.
Adam çıktı.
Hey Volt.
Bakıyor şu an Heaven'a. Birisi indi herhalde.
No, no, not heaven, not heaven. Nice.
Nice.
Lucky.
Yeah.
Lucky, lucky, lucky round. Life round. <laughs> Klip de buralarda çıksın.
Last round in the half.
Dur bunu klip.
<laughs>